Şimdi çantaya giriyorsun. Dur sana kullanıyorum. Bu da varmış. Neyse. Ondan sonra şunlardan vereceğim. Şunları açıp klasik modda istediğin zaman kullanabilirsin. Bir gün boyunca. Bunlar da kostüm deneme kartları. Olmazsa kullanabiliyorsun yani. Ama şey dersen ki ben geçeceğim işte. Moda giriyorsun. VS'yi pratik. Şimdi pratiğe girdin. Şu yandaki imlece basıyorsun. Tüm kahramanların olduğu yanındaki. Şuraya. Ha. Tüm kahramanlar ortaya çıkıyor. Hangisini kullanmak istiyorsun? Mesela ne kullanalım? Karşıya da bir rakip seçiyorsun.
Ejder'in oğlu geri döndü.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Şimdi girdim. Şurada panel var. İstediğin gibi ekleyebiliyorsun.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Efendim anne.
Hepsini ez ve geç.
Kendini kolla.
Minyonlar doldu.
Bir savaşçı asla unutmaz.
Pratik hasar diyelim. Bunu şu anda kullandığım hero bu.
Biri daha öldü. Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
Ha, şöyle yapalım. BS düşürme. BS yok. Bekleme süresi yok. Tanrı modunda ölümsüz oluyorsun. İstediğin gibi deneyebilirsin.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı biri daha öldü.